Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir projeyle karşınızdayım. Bugün herkeste normalde %70 herkeste olan bir şey ile yapacağız bu projemizi. Evet, bitmiş yapıştırıcı kutuları. Evet, bu bitmiş yapıştırıcı kutuları hemen hemen herkeste vardır. Mesela benimki de bitti. Yani her şekilde bitiyor. Bakın içini yedim resmen. <laughs> Ama biz bunu kullanmayacağız. Ama bir yöntem ile de kullanabilirsiniz. Yapıştırıcı yapımları var. Birçok videoda araştırabilirsiniz. Sonra bunun içine koyup kapağını kapatıp kurumasını beklersiniz. Ondan sonra yapıştırıcı olmuş olur tekrardan. Hayata döndürmüş olursunuz. Ama ben bunun için zaten tekrardan yapıştırıcı aldığımda yine bitecek. Bu yüzden şimdilik bu yöntemi kullanmayacağım. Çok kolay bir şey olacak bu. Şimdi bundan bir krem kutusu yapmak istiyorum. Buna uygun bir de şöyle bir kapak, Fanta kapağı bildiğimiz. Bu çok uyumlu oluyor bakın. Böyle bastırdığımız zaman gayet iyi kapanmış oluyor. Şimdi ilk olarak Fanta kapağının üstünü kaplayacağım. Ben bunun için yapışkanlı eva kullanıyorum. İstediğiniz renkte olabilir veya başka şekilde de yapabilirsiniz. Benim şu an elimde bu vardı maalesef. Şimdi bunu etrafından kesiyorum. Makasa çok yapışıyor arkadaşlar. Bu yüzden biraz dikkatli olmak gerekiyor. Evet, şu an oldu. Bakın. Gerçekten gayet kötü oldu. Şimdi kenarlarını biraz düzeltiyorum. Malum makasa yapışınca yapımız. Evet, şu an olduğu kadar artık. Şimdi biraz daha büyük bir eva ihtiyacımız var. Evet, bunun için daha büyük bir eva aldım. <laughs> Biraz çilek şeklinde bu. Şimdi bundan bir şey keseceğiz. Ben şöyle iz çıkaracak bir şey buldum. Tığımla yapıyorum. Herhangi bir şey olabilir. Bu hiç fark etmiyor. Şu şekilde bir iz çıkartıyorum. Eva yumuşak bir malzeme olduğu için iz çıkartılabiliyor kolayca. Gerçekten çok seviyorum ben bu malzemeyi ya. Bayılıyorum. Gerçekten çok faydalı oluyor. Evet, yapışkanını açıyoruz. Özellikle yapışkanlı olunca daha iyi.
Şöyle şu şekilde kenarlarını da kaplıyorum. Gördüğünüz gibi değişen bir şey yok. Yalnız boyu da tam geldi neredeyse. Zaten bu ucu biraz kötü görünüyordu. Bir de şu kısımlarıyla birazcık birleştirmeye çalışıyorum. Şu şekilde birleştiği zaman daha iyi oluyor. Şu şekilde kesiyorum. Bir de fazlalıklarını kesiyorum. Buradan hemen. Arkadaşlar sonradan makasınızı temizlemek biraz zor olabilir. Makasınızı temizlemek zorunda kalabilirsiniz. Ama yine de olacak. Evet. Şu an ben yaptım. Bu şekilde oldu. Birazcık daha keseceğim. Azıcık daha. Evet. Bakın neredeyse hazır diyebiliriz. Bu şekilde. Eğer isterseniz aynı EVA ile burayı da kaplayabilirsiniz. Bu şekilde oldu. Şimdi ben bunun içine tabii ki krem sıkacağım. İstediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben krem koyacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir krem aldım bildiğimiz. Evet. Bunun içinde çok var diye bunu aldım. Yoksa vazelin gibi bir şey var bizde. Onu da alabilirdim. Şöyle içine sıkıyorum gördüğünüz gibi. Bir de içi dop dolu yani bayağı iyi. Çok iyi oldu. Gerçekten. Rengi pek fazla ortada değil. Pek fazla gözükmüyor. Ama yine de görebiliyorsunuzdur şu an. Bu şekilde. Evet. Eğer bir yere gidiyorsanız evet bu kremler de olabilir. Fakat çok fazla gerekmiyorsa yani bu şekilde minik bir kutuda yanınızda taşıyabilirsiniz. Evet, bugün minik bir krem kutusu yaptık. Son olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Evet, son olarak süslemeden olmaz tabii. Bana göre süslemeden olmaz. Beyaz bir hava aldım. İstediğiniz renk olabilir. Ben elimdekileri kullanıyorum. İstediğiniz şekilde. Ben şimdi bunun üzerine bir kalp çizeceğim. Bir kalem alarak. Evet, şimdi bunu kesiyorum.
Evet, makası kaldıralım. İşte burada. Şimdi bunu bu şekilde üzerine yapıştırıyoruz. İstediğiniz şekilde olabilir. Bu size kalmış. Gayet tatlış bir şey oldu. Adınızın baş harfi bile olabilir. Evet, bugün minik bir krem kutusu yaptık. Umarım krem kutumu beğenmişsinizdir. Yani şu an sadece pet şişe kapağından değil de silikon kullanmadan güzel bir minik krem kutusu yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.